Aleyna, her şey için çok teşekkür ediyoruz bir tanem. Çok lezzetliydi masan. Ben kokladım kokladım. Öyle devam ettim. <laughs>
<laughs> Aynen. Sizin için meyve tabağı hazırladım ama.
Ay onu yedim ama onu yedim biliyorsun.
Aynen.
Söz vermişti size ananas. Gerçekten yerine getirdi.
Sağ olsun.
Evet, çok da güzel sunmuştu.
Sağ ol bir tanem. Çok teşekkür ederiz. Eşinin adı ne?
Hakan.
Hakan'la nerede, nasıl tanıştın?
Benim akrabamın arkadaşıydı kendisi.
Heh.
Tabii ki o yıllarca hani istiyormuş ama ben istemiyordum. Ben de tanıyordum kendisini ama istemiyordum.
İstediğini bilmiyordun.
Aynen, istediğini de bilmiyordum.
Seni gözüne kestirmiş yani.
Aynen, sosyal medya üzerinden yazdı bana.
Ha.
Öyle konuşmaya.
Ne dedi ilk mesajı?
Sana bir şeyler hissediyorum dedi.
Direkt.
Wow.
Evet.
Konuya girmiş direkt.
Direkt böyle girdi net.
Ha.
Ben tabii ilk zamanlar yine hani yok dedim, istemedim. Sonra o çok ısrar ettiği için ben de daha artık dayanamadım.
<laughs> Dayanamadın.
O da gönlü varmış.
Israrına karşı koyamadın yani.
Aynen öyle konuşmaya başladık.
Evet.
O da o zamanlar ben de hemşirelik yapıyordum, stajyerlik yapıyordum Kartal'da.
Stajyer hemşireydin.
Onun iş yeri de Kartal'daydı.
Hı hı.
Sürekli beraber gidip geliyorduk.
Evet. Yol boyunca konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz.
Evet, 8 yıl bir sevgililik dönemimiz oldu.
Aa, çok uzun.
Evet.
Sonra?
Sonra 2 yıl kadar da nişanlılık dönemimiz oldu.
Aa, dur dur. Evlilik teklifi nasıl geldi?
Normalde o farklı şeyler planlamış ablamla birlikte. Havalardan dolayı yapamadılar bir türlü.
Hı.
Tabii ki ben anladım. Hani elbisemi falan ayarlıyorum böyle. Ama bir türlü yapamadılar. Sonra ben sinirlendim, dedim gitmeyeceğim. Bu sefer çağırsa da gitmeyeceğim falan yaptım.
Hı.
Sonra o da benim eşim galeri işiyle falan uğraşıyor. Arkadaşlarını falan toplamış, arabaları falan.
Hı hı.
Sonra bir anda akşam beni işte dışarı çağırdılar. Gittik. Böyle bir boş arazi tarzı bir yerde çiçek falan yaptırmış. Havai fişek falan ayarlamışlar. İndim öyle müzikle falan. Öyle bir evlenme teklifi oldu.
Güzel. Sonrasında hemen isteme, söz nişan.
Aha, hemen bir hafta sonra
Aileler destekledi mi? Sağ olsunlar.
destekledi.
Ne güzel.
Sonra bir hafta sonra sözüm oldu.
Hı.
Ama ben sözlü şöyle bir şey yaptım. Sadece isteme oldu.
Hı.
Hani böyle yüzük takma merasimi falan hiçbir şey olmadı.
Şu an görüntüleri de görüyoruz zaten.
Bir hafta, evet bu sözüm.
Hı hı.
Bir hafta sonra hemen nişan oldu salonda.
Hı. Kaç kişilik bir nişandı?
Bir 600 kişi falan vardı.
600 kişi.
Evet.
Ay düğün gibi olmuş.
Evet, bizim biraz
Evet.
Evet. O zaman takıyı merak ettim.
kalabalıktı.
Ne kadar takıldı?
Ya normalde hani nişanda çok fazla bir beklenti olmuyor. Bizde 35 bin lira falan oldu.
Maşallah.
Aynen.
Yeri ne kadara
Yine iyi.
Çok iyi.
tutmuştunuz? Nişan yeri.
5 bin lira.
İyi, gayet iyi.
Organizasyon var mıydı?
Yok, tutmadım ben.
Peki nişandan sonra düğün ve kına gecesi arası ne kadar oldu? Yani ne kadar nişanlı kaldın?
2 yıl.
2 yıl.
Evet.
Niye 2 yıl beklediniz?
O kendini hazır hissetmiyordu, söylüyordu hani tamamen hazır hissetmiyorum. Bir de işinden dolayı hani tamamen bir şeylerin oturmasını istiyordu. Ben de ailem de zaten hani bir şey demediler. Ben de iyiydim. Nişanlılık bence daha güzel bir şey. <laughs>
Ay gözlerin ne kadar güzel bu arada, değil mi?
Evet, çok
Teşekkür
Ama
güzel.
ederim.
lens.
Güzel, çok güzel.
<laughs>
Nasıl?
Ama lens.
Lens.
Ama lens mi?
Evet.
Ama çok güzel yakışmış yani.
Evet.
Bakmadım öyle. Ama yakışmış.
Doğal duruyor.
Evet. Uzaktan zaten belli değil lens oldu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bak şöyle güzel, anlamlı anlamlı. <laughs>
<laughs> Aslı Hanım, bu arada benim nişanlılık dönemimde bir anım var. O yüzden kapalı alanda duramıyorum.
Nasıl yani?
Aa,
Bayağı kötü oluyorum. Bir fobim oluştu o konuda. Nişanlık döneminde nişanlımla denize gitmiştik. Arabanın içinde işte uyuyakalmışım ben. İşte saat 11, evet 11-12.
Yazın. Gece.
Yok, gündüz.
Sabah 11'de mi uyudun?
Evet, uyuyordum,
arabanın içinde.
Tamam.
uyuyakalmışım.
Evet.
O da markete gitmiş. Markete giderken arabayı kilitlemiş gitmiş.
Ee.
Benim de telefonum kapanmıştı.
Ee.
Sonra uyandım, güneş böyle arabanın içinde komple. Ama ben bayağı böyle bunalarak kalktım arabada. Sonra camlara falan böyle tıklamaya başladım. Kimse yok. Telefonumu direkt böyle arıyorum arabada. Telefonumu aldım, baktım telefonum kapalı.
Aa.
Sonra kimseye ulaşamıyorum. Bir tane adam böyle dikiliyordu. Camlara vuruyorum. Adam böyle etrafına bakıyor. Nereden ses geliyor diye.
Ee.
Ama ağlamaya başladım. O kadar bağırıyorum ki hani gerçekten boğulacak gibi oldum orada.
Canım benim ya. Ee.
Duydu sesimi, geldi açtı. Arkadan açılıyormuş.
Nasıl arkadan açılıyormuş?
Dışarıdan açılıyormuş kapı. Benim tarafımdan açılmıyor.
Nasıl ya?
Nasıl?
Bilmiyorum.
Aslında içeriden
Çocuk
Kilidi.
açılmaz mı?
kilidi.
Çocuk kilidi aslanım.
Evet.
Aa, sen panikten açamadın yani.
Yok, açtı, açılmıyor. Benim tarafımdan açılmıyor. Arka taraftan, dışarıdan açılıyor kapı.
Çocuk.
Allah Allah.
Sonra o beyefendi geldi, açtı kapıyı. Ben böyle bir yere çöktüm. O da böyle marketten poşetlerle ne oldu ne oldu falan.
Ah yazık.
O günden sonra hiç böyle asansöre, evimin hani binada asansör var, hiç böyle binemiyorum.
Evet.
Ya eşim olacak yanımda ya da merdivenlerden iniyorum.
Ay yazık ya, böyle fobi oluşmuş.
Çok kötü bir fobi.
Evet.
Sizin var mı böyle bir fobiniz? Allah muhafaza.
Yok.
Ha? Allah korusun yavrum.
Kötü bir şey gerçekten.
Yani panik olmuşsun aslında.
Panik.
Böyle zamanlarda böyle şey yapmamız lazım.
Aynen.
Sakinleşip böyle bir derin nefes almaya çalışmak lazım. Birden böyle panik atak tutuyor insanda.
Aynen.
Çok büyük geçmiş olsun ablacığım.
Geçmiş olsun.
İnşallah bunu yenersin.
Teşekkürler.
Ve kına gecene gelelim. Kına gecende neler oldu, ağladın mı?
Ağladım. <laughs> Bayağı ağladım.
Galiba bir aksesuar var saçında.
Evet.
Çok güzel duruyor. Bayağı şatafatlı.
Teşekkür ederim.
Ne kadar aldın onu?
Onu 150 TL'ye aldım.
Aa çok uygun.
Çok iyi.
Uygun.
Evet, çok güzel.
Ha, aksesuarı.
Hı hı.
Bir de kaç tane kıyafet giydin?
4 tane.
Kıyafet değiştirdin mi?
4 tane giydim.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel.
Bu ilk kıyafetimdi. Çıkış kıyafetimdi. Sonra bir Hint kıyafeti giydim. Kına yakılıyorken. Sonrasında roman kıyafeti giydim. Sonrasında after giydim.
Kaftan?
Kaftan yerine Hint kıyafeti. Zaten kaftan aynen Hint kıyafeti giydim.
Ha, kaftan giymedin, Hint giydi.
Fiyatlarını da alalım o zaman.
Roman tam.
Dört kıyafete ne kadar?
Komple paket fiyatı 18 bine.
Ha, organizasyona
Aynen.
Çok uygun.
aitti.
Organizasyon değil, ayrı gelinlikçi.
Ha.
Paket hani gelinlik, kınalık
Sadece
Kıyafet paketi gibi.
hepsi içinde.
Anladım.
çok uygun bence.
Salonu ne kadara tuttun?
Salonu 5000'e tuttuk.
Ha, o da çok uygun. Ve daha bir aylık evli yani çok uygun şu an.
Çok çok. Kaç kişi vardı kınanda?
Bir 500 kişi vardı.
Kınada.
Evet.
İyi, nişandan az olmuş
Çok iyi. Bayağı kalabalıksınız.
Ya, kalabalıksınız.
ama.
Bizim aynen biraz kalabalığız biz akraba.
Kadın erkek karışık mıydı?
Yok, biz kadınlar arası oluyor bizim kınalarımız.
Çok fazla, sadece 5.
Size Gümüşhane'de böyle halay mı çekilir genelde?
Halay oluyor, horon oluyor.
Hı hı.
O tarz. Baştaki kayınvalidem oynuyor.
Baştaki kayınvaliden.
Bu horon çekiyor.
Sanırım.
Evet, horon şu an.
Horon.
Horon şu an.
Ay bir sesi açalım, dinleyelim.
Bir horon tepmese miydik
Aa!
Allah!
aslanım?
Dur ayağa kalkamıyorum.
Gülsene sen de robot gibi. Yaz bir dakika, al müziği. İrem, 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 İrem bak. İrem şöyle. İrem bu ne?
Oturarak oynayamıyorum. Ne yapayım?
Nasıl yani?
Ayak.
Kalkmak istiyor galiba.
Hayır, yüzün de böyle gayet ciddi. <laughs> İrem.
Benim düğünüm olmadı ya ondan galiba.
Seni ısıracağım, yiyeceğim ya tatlışım benim.
<laughs>
Peki düğüne gelelim.
Düğünüm güzel oldu bayağı.
Kaç kişilikti?
Düğünüm 1000 kişi falan oldu düğünde.
Neler takıldı acaba? Bunları sordum sabah. İlk girişte.
Bunu kayınvalidem taktı.
He?
Bunu annem taktı. Bu incili olanı.
Şunu abin taktı bileğindekini biliyorum.
Aynen bunu abim taktı. Bir tanesini babam taktı burmamın.
Burmaya bak sen ya. Bayağı kalın baba burma. 22 ayar. Maşallah saati.
Saatimi nişanda takmışlardı.
Çok güzel sahne.
Çok güzel. Hepsi çok
Bunu
Evet, evet.
güzel.
kına gecesinde taktılar.
Aslanım şu büyük altına ne deniyor?
Efendim?
Kullandığın büyük altına.
Bunun aynen öyle bir şey.
Bu 2,5'luk. 2,5'luk. Hı hı.
10 çeyrek diye geçiyormuş öyle.
Evet, 2,5'luk.
Ben normalde öyle çok beğenmem ama yani o modelleri çok güzel duruyor seninki.
Kenarında böyle bir yuvarlak daire var. Şimdi bunlar çok moda oldu.
Evet.
Ben normalde bunu sade istiyordum. Kayınvalidem bunu, o biraz altını seviyor.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Yapalım deyince yaptırdık böyle.
Çok şık, sade, güzel duruyor.
Sağ olsun hepsinin kesesine bereket.
Güle güle kullan.
Zaten bunları da düğünde çeyreklerle yapıldı
Bunlar ray bilezik.
Ajda mı diyorlardı aslında?
bunlar.
Ajda.
Ray bilezik mi bu?
Ajda diye biliyorum.
Ajda.
Ajda diyorlar.
Ajda Pekkan'ın Ajda'sı mı? <laughs> Ha, gerçekten mi?
Öyle diyorlar. Çok
Hayır,
Çok eski
güzel.
Ajda çay bardağı biliyorum.
bir model.
Bileziği de var.
Ama Ajda'nın bileziğini bilmiyordum.
Bunlar bu sene yeni yeni çıktı.
Evet.
Evet ama çok eski bir model aslında.
Çok günlük hem de aslında. Çok güzel.
Sevgili Ajda, bundan haberin var mı? Bileziklerin çıkmış. Ajda Pekkan bileziği. Aa, ince belli bardaktan sonra Ajda bileziği. Buyurunuz.
Türkan Şoray kirpiği, Ajda bileziği, Aslı Hünel yüzüğü.
Evet.
<laughs>
Yüzüğünüz gerçekten çok şık Aslı Hanım.
Söyleye söyleye güzel.
Evet, evet.
Aslı Hünel yüzüğü böyle küpe gibi sallanandan. Ben de bunu seviyorum. Buna taktım bu sıra.
Çok güzel.
Çok şık.
Evet, peki gelinin fiyatını öğrenelim.
Paket olarak 18.000 lira.
Ha kınayı falan da aldı.
Kınalıkla birlikte, evet.
Bir şey söyleyeceğim ya, bu stadyum gibi. Kaç para ödediniz?
Nasıl oynuyorlar bak orada biri.
Dur, fiyatını merak ettim.
Evet, bu önemli.
1000 kişi.
Evet.
Ne kadar ver? How much yavrum?
<laughs> İlk 120 bin dediler. Sonra çok fazla kişi olduğu için düğünden sonra biraz fiyatı yükselttiler hani yemekten dolayı.
Ne?
Yani kaç oldu?
Ekstraya
Nasıl
Hani
girmiş.
yani?
ekstraya girdi aynen. Ekstraya girince yükselttiler mecbur olarak.
Ne kadar?
Ne kadar
Ben sana söyleyeyim 200 bin.
Yani 20 bin lira 30 bin lira yükseltmişler hani
Ekstra.
İyiymiş gene bak, vallahi iyiymiş.
ekstra.
Bence de buraya göre çok iyi fiyat
Aynen.
Çok iyiymiş.
aslında.
Çok iyiymiş. Evet, balayına nereye gittiniz bir tanem?
Balayı Antalya'ya gittik.
Kaç gün?
Kaş. 4 gün durduk orada.
Hı hı.
Sonra 2 gün İzmir'e geçtik.
Evet.
İzmir'den ev.
Çok güzel.